Yüreklerinde bayram sevinciyle ulu mabedimiz Sümbül Efendi Camimizi dolduran mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın selamı ve mağfireti üzerinize olsun. Müslümanların en büyük bayramıyla tanışmaya gelen sevgili genç kardeşlerim, gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru olan çocuklarımız, Rahman'ın huzuruna hoş geldiniz. Her şeyden önce bizleri bu bayrama nice günlerden, nice iftarlardan, nice sahurlardan sonra kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Asil Müslüman kardeşlerim, bugün Ramazan bayramı, yani fıtratın bayramı, bu bayram barışın, esenliğin, bu bayram İslam'ın bayramı, bu bayram fıtrata dönmenin bayramı, bu bayram infakın bayramı, bu bayram yeryüzünü ifsad edenlerin değil, ıslah edenlerin, salaha ve felaha erenlerin bayramıdır. Bu bayram cana kıyanların değil, bu bayram kan akıtanların, korku salanların değil, bu bayram hayat verenlerin bayramıdır. Bugün idrak edeceğimiz bayram tüm insanlık adına ümit ateşidir. Cennetten dünyaya mağfiret için gelen Hazreti Adem'in, Hazreti Havva'nın duası olmak için hepimiz mabetteyiz, huzurun merkezi huzurdayız. Kardeşlerim, şiddetle, vahşetle, savaşlarla, acılarla sarsılan yeryüzü, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın son temsilcileri olan sizden, bizden büyük bir ümit kıvılcımı beklemektedir. Çünkü sizler ümitsiniz, sizler umutsunuz. İnsanlığın ölmediğine tanıktır buradaki varlığınız, buradaki kıyamınız. Hazreti Peygamberliğin, Hazreti Peygamber'in insanlığa dair ümidinin tükenmediğinin canlı belgelerisiniz. Sizin cemalinizden okunuyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın umudu.
Kardeşlerim, şunu asla unutmayalım. Müslüman olmak, insan olmanın hakkını vermektir. Müslüman olmak, İslam'a teslim olarak cimriliği, kini, öfkeyi, nefreti, ayrımcılığı, dışlayıcılığı ayıklamaktır. Kardeşlerim, eli öpülesi genç kardeşlerim, biliyorum sevinçlerimiz gölgeli, kalbimiz, yüreğimiz kanıyor, gönlümüz acıyor. Biliyorum sevinmeye dahi utandığımız bir dünyada yaşıyoruz. Zira biz bayram yaparken İslam beldelerinde bombalar patlıyor. İnsanlar öldürülüyor. Yüreklere korkular düşüyor. Gün yok ki bir Müslüman öldürülmesin. Biz bayram yapıyoruz. Ama Ramazan ayında özellikle Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Şam-ı Şerif'te nice çocuklarımız yetim kaldı. Nice çocuklarımızın şehit ettiler. Nice çocuklar bu dünyada anne ve babasız yaşamaya mahkum edildi. Biliyorum, nasılsın diye sorulduğunda iyiyim demekten bile çekiniyoruz. Biliyorum, yüreğimiz buruk, gönlümüz kırık, kalbimiz mahzun. Zira biz bayram yaparken İslam beldelerinde yerlerinden yurtlarından edilmiş, ölüm korkusuyla evlerini terk etmiş insanlar, kadınlar, çocuklar var. Aziz kardeşlerim, Rahman'ın misafirleri, biz bayram yaparken Afrika açlığın ve susuzluğun pençesinde, baskının altında inim inim inlemeye devam ediyor. Bayramlar sadece sevinçlerin paylaşıldığı günler değildir. Sevinçlerimizi paylaştığımız gibi hüzünlerimizi ve acılarımızı da biz Müslüman kardeşlerimiz olarak paylaşmak zorundayız. Ancak bugün bize düşen yangın yerine dönen yüreklerimizi bayram neşesiyle canlandırmak, viran olan hanelerimizi bayram sevinciyle mamur eylemektir. Bugün bize düşen kardeşlerim, bayramı Doğu Türkistan'da göremeyen, Filistin'de hissedemeyen, yaşayamayan kardeşlerimiz adına bayramı hakkıyla eda etmektir. Bugün bize düşen, bizi birbirimize düşürmek isteyenlere inat, onları utandırmaktır. Cenab-ı Hak nice bayramlara milletçe barış içerisinde kavuşmayı, ebediyete kadar bu topraklar üzerinde bayramlar kutlamayı, bayramları ihya etmeyi hep birlikte bizlere nasip eylesin. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola, cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Bayramınız bayram tadında olsun.